Değerli konuklar, herkese merhaba. TÜREB ile on beş dakikaya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yönetim kurulu üyelerimizden çok değerli bir isimle beraber olacağız. Genel Sekreterimiz İskender Kökey bugün konuğumuz olacak. İskender Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ecem Hanım, merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Burada olmak, burada olmak sizlerle birlikte büyük keyif. Buyurunuz.
Kesinlikle. Ben de aynı şekilde öyle düşünüyorum. Bugün sizlerle çok önemli, çok önemli bir öneme sahip olan Brüksel'de gerçekleştireceğimiz zirve hakkında konuşacağız. Aynı zamanda TÜREB hakkında da birkaç sorum olacak sizlere. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayabiliriz.
Buyurun lütfen.
Ee, biliyorsunuz Brüksel'de gerçekleştireceğimiz zirveye çok önemli isimler katılacak. Ee, aynı zamanda çok da önemli konulara değineceğiz orada. Başkanımız İbrahim Bey ile birlikte değerli Fatih Birol, e, Giles Dickson e, ve Kadri Simson'ın katkılarıyla çok özel ve önemli konulara değineceğiz. Ee, biraz bize hazırlık sürecinden bahsedebilir misiniz? Nasıl bir hazırlık süreci yaşayacağız? Kısaca zirve hakkında bilgi verebilir misiniz bizlere?
Tabii, hemen aktarayım. Ee, dediğiniz gibi sektörümüz adına e, sadece Türkiye rüzgar enerjisi sektörü değil, e, uluslararası anlamda düşündüğünüz zaman rüzgar enerjisi sektörü için çok önemli e, tarihi bir zirveye imza atacağımızı düşünüyoruz. yirmi beş Ekim günü, önümüzdeki hafta e, çarşamba günü Avrupa Birliği Parlamentosu'nda, e, Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'de bu zirveyi düzenliyoruz. Doğrudan parlamenter, parlamento binasının içerisinde e, hedef kitle olarak da e, Avrupa Parlamentosu'ndaki parlamenterlere hitap edeceğimiz bir zirve olacak. E, tabii çok uzun bir hazırlık aşaması olduğunu söyleyebilirim. Özellikle e, sizin de altını çizdiğiniz gibi çok e, üst düzey karar vericilerin bir arada olacağı bu zirvede e, herkesin ajandasını e, doğru takvimde bir araya getirebilmek bizim için hiç kolay olmadı. E, ama günün sonunda e, tahmin ediyorum bir yıl önce e, planlamaya başladığımız bu zirveyi e, önümüzdeki hafta çarşamba günü e, öğleden önce hayata geçiriyor olacağız. E, burada Tabii ki TÜREB'in e, ilk tohumlarını attığı, startını verdiği bir zirve olduğunu söyleyebilirim. E, ama çatı kuruluşumuz Wind Europe'un da e, destekleriyle birlikte e, Fatih Birol ve Kadri Simson Hanım'ın da katılım, katılımlarıyla birlikte e, gerçekten e, artık uluslararası düzeyde e, karar vericilerin e, çok önemli e, olduğunu düşündüğümüz tedarik zinciri sorununa e, çözüm üretecek fikirleri tartışacağı, e, gerçekten sektörün önümüzdeki yıllarına belki de yön verecek e, fikirlerin e, masaya da konuşulacağı bir zirve olacağını düşünüyorum.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilendirmeleriniz için. Ee, size bir diğer sorum ise rüzgar enerjisi sektöründe Avrupa bölgesindeki gelişmeleri değerlendirdiğinizde Brüksel'de gerçekleşecek etkinliğin zamanlamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, aslına bakarsanız az önce söylediğim gibi biz bir yıl önce e, bu etkinliği yapmak için niyetlendik. E, ama her geçen gün de e, konjonktür aslında biraz lehimize işledi. E, bugün baktığınız zaman rüzgar enerjisindeki Avrupa Birliği'nde bulunan paydaşlarımızın gündemini, tabii ki en önemli gündemlerinden bir tanesi pandemiden beri, pandemi çıkışından beri e, tedarik zincirlerini e, uzak doğudan mümkün mertebe e, bağımsız kılabilmek. Daha Avrupa Birliği'nin e, kendi içerisinde bu tedarik zincirini tamamlayabileceği bir yapıya geçmek için e, karar vericiler e, aksiyon aldılar. Bunun üzerine e, maalesef bölgemizdeki savaşlar da, özellikle Ukrayna ve Rusya savaşı da yine Avrupa Birliği bölgesindeki ülkelerin e, doğalgaza, Rus gazına olan e, bağımlılığını azaltmaları yönünde karar almalarına neden oldu. E, e, baktığımız zaman bu iki gelişme e, Rus gazından bağımsızlık mücadelesi bir noktada Avrupa Birliği ülkelerinin ve aynı zamanda tedarik zincirini kendi bölgelerine toplama mücadeleleri e, yenilenebilir enerji arzını en üst seviyeye çıkartmalarını gerektiriyor. E, yenilenebilir enerji arzını en üst seviyeye çıkartabilmeleri için de rüzgar enerjisinin, güneş enerjisinin ve bu temiz enerji kaynaklarının, doğal kaynakların hızlı şekilde devreye alınması gerekiyor. Ee, bir ülkede ya da bir bölgede diye düşünebiliriz. Konumuz Avrupa Birliği olduğu için oradan devam edelim. Ee, hızlı şekilde bu yenilenebilir enerji kapasitelerini e, siz eğer toplam enerji arzınıza eklemek istiyorsanız tabii ki bu e, sadece karar almakla olmuyor. İzin süreçlerini kısaltmanız gerekiyor. Belki izin süreçleri hızlandırılabilir. Bu politik bir konu olduğunu e, hepimiz görüyoruz. Sonuçta karar vericiler e, kamu yararı lehine e, bunu hızlandırmak için ellerinde bu güçleri var ve bunu kullandılar Avrupa'da da. Ama e, izin süreçlerini azaltmış olsanız bile bugün Avrupa Birliği'ndeki paydaşlarımızın kendi ifadeleriyle en önemli e, ilk iki problemleri izin süreçleriyle beraber aslında tedarik zinciri sorunları.
Yani siz istediğiniz kadar hızlı devreye alabileceğiniz yasal regülasyonları gerçekleştirin. E, istediğiniz kadar yatırımcılarınız yatırım yapmaya hazır olsunlar. E, ama günün sonunda belli bir üretim kapasitesinden bahsediyoruz. Ve bu üretim kapasitesinin arttırılması için de tedarik zincirinin e, hızlı şekilde ve güvenli şekilde genişletilmesini, e, genişletilmesi gerektiğini e, biliyoruz. İşte tam da bu noktada e, bizim de değineceğimiz konu e, Avrupa Birliği'ndeki bu tedarik zinciri sorunlarına ne gibi çözümler üretilebilir? Bunu tartışıyor olacağız. Etkinliğin e, bu döneme denk gelmesi e, bence çok doğru bir zamanlama oldu. E, çünkü hepimizin bildiği gibi e, WindEurope'un kendi raporlarında raporladığı gibi Türkiye rüzgar sanayisi Avrupa'nın ilk beşindeki e, rüzgar sanayisi ülkelerinden bir tanesi. Dolayısıyla biz e, çok güçlü bir e, rüzgar sanayisine ve tedarik zincirine sahibiz. E, bu da Avrupa Birliği bizim önemli e, pazarlarımız, en önemli pazarımız olan Avrupa Birliği ülkeleri içinde büyük bir şans olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. E, zira şu anda içinden geçmekte oldukları e, bu hızlı genişleme politikaları e, sürecinde eğer e, rüzgar enerjisinden kurulu gücünüzü hızlı şekilde arttırmak istiyorsanız e, Türkiye gibi güvenilir, e, tedarik zinciri zengin e, ve deneyimli sanayici ülkelerle e, işbirliğinizi arttırmanız gerekir. Dolayısıyla bu noktadan hareket ettiğim zaman e, bu zirvede de tabii ki satır arasında altını çizeceğimiz en önemli mesaj bu olacak. E, Avrupa Birliği'ndeki paydaşlarımıza e, Türkiye'deki e, gelişmiş, yetkin tedarik zincirini daha da etkin kullanmaları için çağrıda bulunuyor olacağız. E, Biz TÜREB olarak da her zaman söylediğimiz gibi iç pazarda bile yıllık üç gigawatt kapasitede kurulu güce imza atabilecek bir sektörden bahsediyoruz. Rüzgar sanayimizin imalat kabiliyeti bunun çok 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 daha üzerinde e, ve bunu hızlı şekilde genişletebilmek ve bu kapasiteyi arttırabilmek de e, Türkiye'deki rüzgar sanayicileri için hiç zor değil. E, yeter ki doğru işbirlikleri kurulabilsin diye düşünüyorum. Bu anlamda bütünlükçü olarak baktığınız zaman zirvenin zamanlaması e, zirvenin kendisi kadar da e, tarihi e, öneme sahip olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Ee, biliyorsunuz zirvemize çok değerli isimlerle bizlerle olacak. Daha önce siz de değinmiştiniz. Ee, kendilerinin katkılarıyla çok değerli ve mühim konulara değineceğiz hep birlikte. Ee, sizce bu zirvede yer alacak isimlerin önemi nedir? Gerçekleştirecek zirvede nasıl bir rol oynuyorlar sizce?
Tabii ben burada e, hızlı şekilde aktarmak isterim. E, öncelikle pek tabii ki e, iki ismi öne çıkartmak gerekiyor burada. Sayın e, Doktor Fatih Birol e, Beyefendi, kendisi Uluslararası Enerji Ajansı'nın e, başkanı. Bildiğiniz gibi Fatih Bey e, artık e, devlet başkanları düzeyinde e, enerji politikalarına karar verilmesi noktasında çok önemli bir isim. E, hepimizin gururla takdir ettiği, takip ettiği bir isim. E, dolayısıyla kendilerinin o gün bizle birlikte e, bu zirvede olmaları ve verecekleri mesaj çok yakın takip edilecek diye düşünüyorum. E, Fatih Bey'in aktaracakları e, devlet başkanları düzeyinde politikalara dönüştüğü için e, bunun altını kalın kalın çizmek gerekir. Bunun yanı sıra Avrupa Birliği bölgesi bizim en önemli e, pazarımız ve bunu A B Parlamentosu'nun içerisinde gerçekleştiriyoruz ve Kadri Simson Hanım bizimle birlikte olacak. E, Kadri Simson da biliyorsunuz Avrupa Birliği e, Parlamentosu'nda e, enerjiden sorumlu komiser, yani aslında enerji işlerinden sorumlu en üst karar verici. E, dolayısıyla e, orada biz rüzgar enerjisini konuşuyor olacağız ama e, gerek Avrupa Birliği'nin gerekse uluslararası sektörün en önemli karar alıcı iki ismi de bizimle birlikte orada oluyor olacak. E, dolayısıyla onların vereceği mesajları da biz e, merakla bekliyor olacağız. Bunun yanı sıra işin özel sektör tarafına dönersek, e, kimlerle birlikte e, panelimizi düzenleyeceğimize bakarsak, e, yine çok çok önemli e, şirketlerimizin en üst yöneticileriyle bir arada oluyor olacağız. E, kimler var? Örneğin Enerco'nun e, C E O'su bizimle birlikte olacak. Nordex'in C E O'su bizimle birlikte olacak. E, T P I Composite'in C E O'su bizimle birlikte olacak. Ve C S Wind'in yine e, co-C E O'su bizimle birlikte olacak. Yani baktığınız zaman dünyanın en önemli türbin üreticileri, ana aksam üreticileri, kule kanat üreticilerinin e, en üst düzey yöneticileriyle e, panelde e, bu konuyu masaya yatırıyor olacağız. İşin tabii ki e, kamu tarafından temsilcilerini ve özel sektör tarafından temsilcilerini saydık. E, yine en üst düzeyde e, S T K'lar da temsil ediliyor olacaklar. O gün e, orada e, değerli Giles bizimle birlikte olacak, Wind Europe'un e, C E O'su ve tabii ki yönetim kurulu üyemiz e, Sayın İbrahim Erden de e, panelde yer alıyor olacak. Yani dolayısıyla e, uluslararası anlamda e, işin politikasına karar verecek insanlar, e, işin uygulama mutfak tarafında sanayicileri, e, en önemli üreticileri ve S T K tarafında da e, Avrupa Birliği'nin e, Wind Europe'un C E O'su ve TÜREB'in e, yönetim kurulu başkanı e, aynı masa etrafında olacaklar. Bu gerçekten e, çok eşine rastlanacak bir e, ekip değil. E, verecekleri mesaj, tartışacakları konular ve bu e, panelin çıktıları e, eminim e, uzun süre konuşulacak ve önümüzdeki günlerdeki politikalara e, girdi sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. İskender Bey, e, buradan izleyicilerimize teşekkür ederim. Bize iyi yayınlar diliyorlar. E, aynı zamanda sorularını iletebilirler, bir hatırlatma olarak söylemek istedim. E, size bir diğer sorum da zirvemizi uzaktan takip etmeyen izleyicilerimiz olabilir aramızda. E, Brüksel'de bize katılamayacak olanlar olabilir. E, kendileri nasıl ve nereden takip edebilirler bu zirveyi? Dilerseniz kendilerine biraz da bu konu hakkında da bilgi verebiliriz.
Tabii, e, şimdi seçtiğimiz nokta etkinliğin e, amacına uygun şekilde en etkin e, şekilde mesajlarımızı verebilmek için Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nun içerisi. Açıkçası Brüksel'de bile olsalar e, gelmek istedikleri zaman Avrupa Parlamentosu'nun çok sıkı bir e, güvenlik protokolü var. E, içeriye giriş için biz e, on beş on altı kişilik hatta on yedi kişilik bir Türkiye heyetiyle birlikte orada olacağız. E, uzun süre önce e, tüm kimlik bilgilerimizi paylaşarak içeriye giriş izinlerimizi tamamladık. E, yani prosedürler biraz e, sıkı e, ama işin güzel tarafı o gün bizimle o salonda olamayacak ama zirveyi takip etmek isteyecekler için e, salondan canlı yayınımız olacak. Canlı yayın linkini e, birliğimizin, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği'nin LinkedIn hesaplarındaki postlarında bulabilirler. E, bu link üzerinden e, dakika dakika e, etkinliği, zirveyi takip ediyor olabilirler. Yine e, hatırlatmak gerekir ki çarşamba günü yirmi beş Ekim'de Brüksel saatiyle e, onda başlayacak olan etkinlik e, on iki buçuk bir gibi bitmesini planlıyoruz. Dolayısıyla e, çok önemli bu iki iki buçuk saati e, kaçırmamalarını tavsiye ediyorum ben de izleyenlere.
Çok teşekkür ederiz. Ee, aynı zamanda TÜREB olarak Kasım ayında on ikincisini düzenleyeceğimiz e, bir kongremiz var. Siz de biliyorsunuz, yakından takip ediyoruz hep birlikte. Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi. Ee, ilk olarak bu zirvenin e, TÜREK'e yansımaları nasıl olmasını bekliyorsunuz? Sizce nasıl bir rol oynayacak kongremizde? Ee, bir de TÜREK'ten bahsetmişken izleyicilerimize kongremiz hakkında da birkaç bilgi verebilir misiniz? İzleyicilerimizi bu konuda biraz da bilgilendirelim dilerseniz.
Tabii ki. E, bildiğiniz gibi biz Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'ni her yıl düzenliyoruz. E, geçen sene İzmir'deydik, bu sene İstanbul'dayız ve e, Türkiye'deki rüzgar enerjisi sektörünün temsil edildiği, tüm paydaşların bir arada olduğu e, en üst etkinlik olduğunu söylemem herhalde yanlış olmaz. E, bu kongremiz kapsamında da e, yine e, sıkça sanayiyi konuşuyor olacağız. Çünkü en önemli gündemlerimizden bir tanesi. Bizim Brüksel'de yapacağımız etkinlik aslında Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'nde düzenleyeceğimiz Türk Sanayi Zirvesi'ne de e, bir altlık oluşturacak diye düşünüyorum. E, çünkü bu sene daha önce olmadığı, olmayan bir etkinliğe de yine TÜREK'te imza atıyoruz. E, TÜREK kapsamında bir sanayi zirvesi e, gerçekleştiriyoruz. Yine e, tüm e, ana ekipman üreticilerimizin ve türbin üreticilerimizin üst düzey yöneticileri, satın alma yöneticileri, tedarik zinciri yöneticileri İstanbul'da bizle beraber olacaklar TÜREK'te. E, ve sektöre hiç girmemiş ya da sektöre e, uzak olan diğer sanayicilerimizin de bu sektörle buluşmasını sağlıyor olacağız. E, biz Brüksel'de bolca tedarik zincirine nasıl çözüm üretiriz, Türkiye neden doğru partner diye tartışıyor olacağız. İstanbul'a döndüğümüzde ise hemen birkaç hafta sonra e, mevcut sanayimizi, Türkiye rüzgar sanayisini nasıl daha genişletebiliriz diye e, global türbin üreticilerimizle, ana ekipman üreticilerimizle Türkiye'deki sanayicilerimizi bir araya getiriyor olacağız.
Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'nin web sitesi üzerinden takip edebilecekleri gibi sanayicilerimiz etkinliğimize e, dahil olup e, oradaki e, karar vericilerle, türbin üreticileriyle e, toplantılar e, ayarlayabilirler ve kendi kabiliyetlerini aktararak e, henüz daha rüzgar sanayisine, endüstrisine girmemiş olan yan sanayicilerimiz de e, bu tedarik zincirinin genişlemesinde rol oynayabilirler. E, ve önümüzdeki yıllarda artarak devam etmesini beklediğimiz e, rüzgar enerjisi, rüzgar sanayisi global pazarından e, kendilerine düşen payı alabilirler diye düşünüyorum. Dolayısıyla bizim üzerimize düşen e, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği olarak e, bu köprüyü, bu iletişimi kurmak. E, kongremizde bunun için çok güzel bir araç. Tabii ki sadece sanayiyi konuşuyor olmayacağız. Kongre kapsamında e, üniversite öğrencilerimizden yatırımcılarımıza, e, kara, politika geliştiricilerimizden e, servis bakım şirketlerimize kadar sektörün üç yüz altmış derece e, tüm paydaşlarının kendisinden bir şeyler bulabileceği bir e, kongre içeriğiyle e, sizlerin karşınızda olacağız. Dolayısıyla e, rüzgar enerjisi sektörünün e, en üst etkinliği olarak görüyorum ben TÜREK'i. E, Türkiye'de faaliyet gösteren ve bu e, ekosistemin içinde olan kim varsa e, bir kez daha on ikisini, on ikincisini düzenleyeceğimiz Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'ne İstanbul'a e, davet etmiş olalım buradan.
Çok teşekkür ederiz bilgilendirmeleriniz için. Ee, İskender Bey, programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ee, söylemek istediğiniz son bir şey varsa alabilirim, yoksa programı kapatabiliriz.
Çok teşekkürler Ecem Hanım. Yani şunu söyleyebilirim. Biz e, Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Yönetim Kurulu ve üyelerimizden e, aldığımız güçle e, sektörü her anlamda daha yukarıya taşımak için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. E, gün geliyor sanayicilerimiz için, e, gün geliyor yatırımcılarımız için e, birçok cephede hep birlikte savaşıyoruz. Umuyorum buradaki tek amacımız e, Türkiye rüzgar enerjisi sektörünü bir adım yukarıya taşımak. E, umarım başarılı oluyoruzdur. E, ben e, ayrıca buradan bir de e, izleyenlere not düşmek isterim. Tabii bu kadar e, önemli etkinliklere e, imza atmak için canla başla mücadele ediyoruz. E, ben buradan bir teşekkür de TÜREB Ofis'e yapmak isterim. E, sizlerin e, yoğun e, ve özverili çalışmalarıyla bu, bu etkinlikler e, can buluyor. Dolayısıyla e, hep birlikte daha iyilerine imza atmak için hepimize kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir program oldu. Katılımınız için tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın İskender.
Görüşmek üzere. Sağ olun, siz de.
Teşekkürler. Değerli izleyiciler, yirmi beş Ekim tarihinde Brüksel'de gerçekleştireceğimiz zirvenin detaylarını ve nereden izleyebileceğinizi sosyal medya hesaplarımızdan siz de kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda bu sene yedi sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde İstanbul Hilton Bomonti Otel'de gerçekleştireceğimiz on ikinci Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'ne kayıt yaptırmak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinizi kongremize bekliyoruz. Herkese çok güzel ve keyifli bir hafta sonu diliyorum. Rüzgarınız hiç bitmesin.